Çocukken gerçek olduğuna çok inandığınız ama aslında gerçek olmayan şey.
Ben minareleri tövbe estağfurullah Allah sanıyordum. Küçükken o bu arada çok işte vardır.
O bende de vardı bu arada.
Ve hani hep Allah tektir diyordu annemler. Ben diyordum anne 2-3 tane var diyordum.
<laughs> Sorgulamaya bak ya.
Ondan sonra ayıktım olayı.
Ben oradan okuduğunu zannediyordum.
Neyi?
Bayağı minarenin içinden okuyan kişiyi Allah zannediyorum.
Oydu ama o çocukluk aklına neler
E tabi.
Herkesin vardır öyle bir şey zaten.
geliyordu o ya.
Abi ben bir de cidden Temel Reis'i gerçek zannediyordum çok çocukken. Ne bekliyorsunuz oğlum? Noel Baba. <laughs> Siktir lan biz seninle şey.
Aklıma gelmedi ha. Gerçek olduğunu yani sonradan gerçek olmadı.
Diş perisi.
Yak lan.
Şey.
Birisi.
Beni şey diye korkutmuşlardı.
Aksakallı dede.
Şey var ya, karton toplayan adamlar var ya.
Aa!
Evet.
Onların içinde çocuk var diye.
Aa evet.
Siz Gulyabani'yi izlemiş miydiniz?
Biz de takip ediyorduk böyle.
Gulyabani'den çok korkuyordum.
Şey filmi. Rahmetli kadının adını unuttum ya.
Onu mu diyorsun?
Neydi kadının adı ya?
Süt kardeşler mi?
Hababam sınıfı?
Neyin havası? Lan benim kahvem nerede? Şeyim nerede?
Hafize Ana da kadının adını unuttum.
Ne?
Adile Naşit.
Adile Naşit'in oynadığı
Adil açtı.
Adile Naşit dedi.
Adile
şey vardı ya.
Doğrusunu unutturdu bize.
Gulyabani vardı ya 2 metre dolaşıyordu şeyle. Safi. Ananı satayım.
Korkunçtu harbiden ya.
Onu
Ben izlemedim.
Annem söylüyordu gece 12'ye kadar uyanık olmayan herkesi alıyor diyordu
bir de müziği giriyordu ya. Dın.
Hiç görmedin mi onu sen?
falan böyle. Ulan bir çocuğa bu söylenir.
Biliyorum da izlemedim filmini.
Ha, ben de izledim de o videoyu biliyorum.
Ben Gulyabani'den harbi korkuyordum.
Bana bilmiyorum. Sonra büyüyünce izlediğim için korkutucu.
Hiç aklıma gelmedi abi, siz daha yakınsınız o tarihlere. <laughs> Ben bayağı uzaktayım.
Nasıl da yakınız abi? Senin döneminde çıktı <laughs>
Lan nasıl biliyoruz?
Hayır
Adile
Nasıl biliyoruz?
la onu demiyorum.
Naşit.
Korktuğumuz şey yani aman tam tersi işte.
Ha.
Gerçek olduğunu düşündüğüm şey çocukluk.
Ben işte annemler ajan, beni öldürmek istiyorlar. Ben hani onlar benim gerçek ailem değil sanıyordum.
Ya sen kimsin ya?
Mesela abi 5 yaşında varlığımı sanıyordum.
Nasıl öyle bir tribe girdin ya? <laughs> 5 yaşında bunu düşünmen için dedim zaten.
Mesela bardak alacağım, arkadan alıyordum. Bunlara zehir sürmüş olabilirler falan diye.
Allah Allah.
Sonra bir süre sonra alıştım. Baktım zehirlenmiyorum.
Sonra gittin Saruhan'ın viskisine.
<laughs>
Bu arada kimsin derken ya 5 yaşındaki bir çocuğun bunu düşünüp de beni öldürmeye çalışıyorlar demesine dedim yani.
Dedim, iki tane eleman burada.
Çevirebildin mi?
Aynı evde yaşıyoruz. Kim bunlar, hayırdır?
Benim çocukken en büyük tribim işte annemlerin babamların beni terk etmesi oluyordu abi.
Ama ondan
Seninki de bad tripmiş bu arada ya.
Abi geceleri başımı yatağıma koyduğum zaman antreyi göremiyordum.
korkulur.
O yüzden ters yatardım. Kafam yani ayak kısmında olurdu.
Ha, aynı şey.
Koridora pusardım böyle yorgan altından.
Diblik.
Onlar uyuyana kadar, bir horlama sesi falan gelene kadar beklerdim. Uyuduklarını hissettiğim an uyuyakalırdım. O zamana kadar acaba hani sürünerek giderler mi? Arka camdan çıkarlar mı? Panjur kapalı mı mesela? Panjur kapalıyken ne oluyordu? O panjuru açarlarsa sesini duyarım diye hep o köşede bekliyordum böyle. Çok enteresan.
O kötü bir korku.
Ama çok küçüktüm. Bir sene falan bunu yaşadım. Onlar da çok tedirgin oldular yani niye böyle bir şey yaşıyor diye. Ya bir filmden etkilendim ya bir şeyden etkilendim.
Şey var mıydı sizde? Bu koridor ışığını kapatıp koşma mevzusu.
O herkeste vardır.
<laughs>
Oo, benim ama karanlık korkumla yüzleştiğim bir gün var bir de.
Diye böyle tabii tabii. Senden korkmuyorum ben dedim, öyle gittim amına koyayım.
Karanlıktan cevap geliyor.
<laughs> Karanlığın içinde oturduğumu biliyorum böyle aa diye.
Neden?
Yenmiştim de öyle korkum. Ama bir sene altıma sıçtım yani.
<laughs> Ama ters de tepebilirmiş yani. <laughs> Bu travmatik bir manyağa dönüşebilir.
Çocukluk garip ya. Hayal dünyamız çok geniş oluyor ya.